Süleyman Çelebi İstanbul Milletvekili. Buyurun Sayın Çelebi. Buyurun Sayın Çelebi. Kar olsun faşizm. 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 Kar olsun faşizm.

Carlos'un vazizesi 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 Kar olsun faşizm. Kar Carlosun faşizm. Carlosun olsun Carlosun Kar Carlosun faşizm. Carlosun olsun Carlosun Kar Carlosun faşizm. Carlosun olsun Carlosun Kar Carlosun Kar olsun Carlosun Kar Carlosun faşizm. Carlosun olsun Carlosun Kar Carlosun faşizm. Carlosun olsun

fazizim. Kar olsun fazizim. Kar olsun fazizim. Kar olsun fazizim. Kar olsun fazizim. Kar olsun fazizim. Kar olsun fazizim. Kar olsun fazizim. Kar olsun fazizim. Kar olsun fazizim. Kar olsun fazizim. Kar

Kahrolsun faşizm. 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 Kahrolsun faşizm.

Kahrolsun, olsun kar olsun kar olsun kar faşizm kar faşizm kar olsun kar bu faşistlerden bu ülkeyi kurtarmak bize nasip olsun nasip olsun